Güzel bir gün.
Marika, sizin en büyük hayranınızım. Bugün çok güzel bir gün.
Ah hanımefendi, çok teşekkür ediyorum.
Hayran oldum size.
Madame Marika'nın bir marka oluşu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Ya bu çok güzel bir şey.
Aa canım benim.
Çok ilginç, çok güzel.
Şu arkadaşları da var. Gelin kızlar yanıma, gelin ablanızın yanına. Bir fıstık, iki fıstık, bir fıstık. Öbür fıstık nerede? Canım benim, bakın.
Siz İngilizce öğretmenisiniz.
Evet ya, sevilmek ne güzel bir. Seviyorlar beni, ne yapabilirim?
Gerçekten sizinle konuşmak için bekledim.
Canım benim.
Ciddi söylüyorum, inanın bana.
Bak gerçekten çok e, yurt dışında mı yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Evet, evet. Berlin'de.
Aa, BERLİN İN BERLİN. En çok sevdiğim film de bebeğim o Hülya Avşar'ın bir filmi var. Yani elini atıyor şöyle, klitorisini şöyle bir karıştırıyor. Karı o kadar güzel amını karıştırıyor ki yavrum. Karıya Moskova'da ödül verdiler biliyorsun.
Evet.
Moskova Film Festivali ödül verdiler. Ağzım bozuk ne de olsa yan sanayi bir karı olduğum için. <laughs> Ay ağzımın bozukluğu ne olacak bebeğim bilmiyorum. Ah küfürlü konuşmak istemiyorum ama ne yapacaksın? Ne de olsa yan sanayi bir karıyım olacak o kadar. Sizi seviyorum. Bakın ne hayran bakışlar, ne hayran bakışlar.
Biz de sizi seviyoruz. Çok yaşayın.
İnşallah Almanya'ya geleceğim. Ben de Hülya Avşar gibi elimi atıp bir karıştırayım istiyorum. BERLİN İN BERLİN diyor.